Öbürlerini patlat. Hı?
Bahtiyar'ın
Devam edelim.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Ben burada süslü püslü oturuyorum.
Kızlar da çok güzel.
Hadi bakalım Deniz. Yap bakalım. Yapmayacak mısın?
Arkadaşlar burası sessiz bu arada. Bu arada benim var. Abone olun.
<laughs>
Zili, zili de.
Minik zil tuşuna da basarsanız
Çok mutlu edersiniz biz. Çok ama çok. Simay'ın da kanalına abone olun. Bu benim kanalım.
sinir bozucu taraf. <laughs>
Evet. Bakın diğer tarafta ses çıkıyordu. Bu tarafta çıkmıyor.
Evet, bu neden popitleri böyle yapıyorlarsa acaba mecburen mi yoksa öyle miydi?
Evet.
Şu deniz ne kadar güzelmiş. Nerede bilmiyorum da yine.
Hadi patlatmaya devam.
Çok güzel.
Evet.
Ama sonrasında ben de sıra.
Aferin diye Yasin de koymuşmuş.
Hmm.
Şimdi bu
Tamam hadi sıra.
Bilmem dedi.
sinir
Bu
Burası
e, güzel
bende.
zengin de oraya gelmiş yani.
taraf.
En güzel taraf.
O yüzden buraya gelmiş.
Deniz.
Ne gelmiş?
Şu adamın adı neydi be?
Biraz eğ.
Bilmem kimin şeyi var dedi ya. Teknesi burada dedi.
Ben bilmiyorum.
Çok güzel ses çıkıyor.
Dünyaca zengin.
Bill Gates.
Bill Gates dedi.
Şimdi diğer taraf. Sinir bozucu taraf.
Hadi. <laughs> Hadi. Sıra Deniz'de. Öbür tarafı çevir.
Güzel, e, rahatlatan taraf.
Beni bile rahatlattın Deniz. <laughs>
E, ses çıkaran taraf diyelim buna.
Ay titriyorum.
Sinir bozucu taraf. Bu sinir bozucu tarafa kim bakmak ister ki?
Evet. O taraf sessizdir. Bakın ses çıkmıyor.
Allah. Evet.
Ne yaptık biz?
Tamam.
Tık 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 tık. Ses çıkıyor öbür tarafta.
Sen sanki ses çıkıyor gibi yapacağım. <laughs> Olmadı.
Göstermiyorsun popiti.
Tabletin kollarından tutarsak daha iyi bir iş olur.
Sıra sende.
Oley, sıra bende. <laughs> Deniz'i tut bakalım. Dur, benim görebileceğim şekilde tut. Şöyle. Muhteşem değil mi bu taraf arkadaşlar?
Evet. Muhteşem.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı ve minicik zil tuşumuza basmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi seviyorum.
Ama minicik dil tuşunun nerede olduğunu söylerseniz hemen abone.
Abone olun yanında.
Evet.
Wink. Ay, şunu patlatmadım. Wink, wink. Sinirim bozuluyor bu tarafı yapınca nedense. Tabletin şu kollarından tutunca daha iyi oluyor. Ay, şu yeşil de patlamış. Kollarının uçlarından tutunca da çok güzel oluyor. Evet, sıra Deniz'de. Hatta bu popit videosundan sonra popitimizi sıkacağız.
Evet.
Çok güzel.
Bir saat sonra benim de
Patlatın siz de arkadaşlar.
Bakın şurada bir boşluk var ya.
kendimde şey
Hı.
Wink. <laughs>
Şimdi sen tutacaksın.
Bakın pembenin hali. C E buradayım. C E buradayım. C E.
Şimdi sen tutacaksın.
Ay canım çok çekti.
Ama şimdi düzeltme sırası sende.
Evet, düzeltirim.
Bana dedim uçabilirsin ya.
Aslında bu taraf da hoşuma gitti.
Bilirim canım.
Pat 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 pat.
Allah'ım şu maviler ve pembeler hoşuma gitti. Başıma vuracağım popiti.
Ama yeni moda dövmeler.
Bakın tava.
Ay. Ay tamam tamam, sıra sende Deniz. Bak şöyle tutunca çok iyi oluyor.
Ya bir süre sonra ama gözün alışıyor. Sen de mi yaptırasın diyor yani.
Wing bak. Wing wing wing.
He?
Ya muhteşem.
Bir süre sonra gözün alışıyor yani diyor. Herkes de var.
Tabletin kollarını sıkıyorum ya. Nasıl bir şey bu?
Pa pa! İnsanların sinirini bu zaman
Benim hafızam dolduğu için videoyu şu anlık çekemiyorum arkadaşlar. O, yine sıra sende. Ve videomuz bitti işte. Wing sıkıyorum. Sıkacağım dedim ya. Göster beni.
görüşürüz.
Hayır dur, görüşürüz deme daha. Kendimi buradan görüyorum. Uy, çok güzel. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.
Ve ben de
Mutlu kalın.
ben de sizleri çok seviyorum. Ama sizleri çok seviyorum arkadaşlarımız. Ve abone beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.